Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. otuz Aralık beş Ocak tarihleri arasını konuşuyoruz. Bu hafta önemli. Geçtiğimiz haftaki tutulma ile ilgili konular tekrar önümüze çıkıyor ve bu konularda biraz hareket etmeye, konuşmaya başlıyoruz. Teklifler çok fazla gündeme gelebilir. Burada aynı zamanda hilal fazını yaşayacağız tutulmanın. O yüzden pazartesi günü özellikle önemli. Yavaş yavaş görünür olmaya başlıyor hangi konuların ön plana çıkacağı. Sizin üçüncü evinizde gerçekleşti tutulma. Akrep burçları açısından kardeşler, kuzenler, yakın çevre ya da bir aracınız varsa onunla ilgili konularda yeni adımlar, yeni konular gündeme gelebilir. Burası öne çıkıyor. E, aynı zamanda ayın e, Mars'la bir kare açısı olacak. Mars sizin birinci evinizde hareket ediyor. Bu yüzden birazcık sakarlıklara, kazalara karşı dikkatli olmanız lazım. E, her şeyden önce işte elinizi kesmeniz, yakmanız gibi dinamikler çok sıkça karşılaştığımız konular. Buraya biraz dikkat etmek lazım. Özellikle ev kazalarına e, pazartesi günü dikkat etmenizde fayda var. Akşam saatleri nispeten daha sakin. Merkür'le bir uyumlu açısı olacak ayın. O yüzden burası iyi değerlendirilmesi gereken bir zaman. Burada bazı teklifler, konuşmalar gündeme gelebilir. Bunlar işte yavaş yavaş tutulma ile ilgili konuların neler olabileceğini ya da karşımıza nasıl fırsatlar getirebileceğini göreceğimiz bir zaman aralığı olacaktır. Salı günü Merkür'ün Uranüs'te çok güzel bir açısı var. Her şeyden önce kardeşlerle ilgili bir ortaklık konusu gündemdeyse bunlar tekrardan ön plana çıkabilir. Burada bazı konuşmalar yapabilirsiniz. Burası birazcık daha iletişimin yoğun olacağı, birilerini ikna etmek durumunda olabileceğiniz konular olabilir. Bir seyahat planı yapabilirsiniz eşinizle, ortağınızla ya da bir anlaşma, sözleşme, bir eğitim konusu gündeme gelebilir. Birazcık daha bu konuları konuştuğumuz bir zaman aralığı olacaktır. Güneşin ve Jüpiter'in uyumlu bir açısı olacak ayı ayla. E, burası açıkçası birazcık daha ilişki konularını ön plana getirebilir. Bir çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili konular, birlikte bir seyahate çıkmak e, olasılığı var. E, yine de e, ikili ilişkiler, aşk hayatı ile ilgili e, bazı adımlar atabilirsiniz. Elbette e, bir hobinizle ilgili eğitime başlama konusu da gündemde olabilir. Burası da hareketleniyor çünkü. Çarşamba günü e, bir Ocak tarihinde birazcık ayın Neptün'le bir açısı var. Burası açıkçası her şeyden önce e, alkolle ilgili uyarıyı yapıyorum. Çünkü çok etkin olacaktır. E, aynı zamanda tabii ki bu alanı meditasyon olarak değerlendirebilirsiniz. Bu tarz disiplinlere yakınsanız e, güçlü bir e, süreç olarak e, kullanabilirsiniz bu zamanı. Perşembe günü Merkür'ün Jüpiter'le bir kavuşumu gerçekleşecek sizin üçüncü evinizde. Burası güzel. Özellikle eğitimle ilgili konularda olumlu gelişmeler yaşanabilir. E, bir araç alımı düşünüyorsanız bu konuda bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ya da bir araç satışı ile ilgili bazı dinamikler varsa bunlar ön plana çıkabilir.
E, bunlar birazcık daha gündeminizde e, olabilir. Güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kardeşler, kuzenler, yakın çevre ya da komşularla ilgili bazı fırsatlar gündeme gelebilir. İyi değerlendirmek lazım. Tutulma ile ilgili konuları tetikleyeceği için Perşembe günkü bu açı açıkçası önemli sizler açısından da. E, Cumartesi günü nispeten sakin. Ay neredeyse tüm gün boşlukta olacağı için buraya birazcık e, dinlenme gözüyle bakabilirsiniz. Cumartesi günü çok verimli geçmeyebilir. Evdeki işleri temizlemek için daha sağlıklı olacaktır. beş Ocak Pazar günü tutulma ile ilgili konular tekrar tetikleniyor. Ayın Uranüs'te kavuşumu sizin yedinci evinizde gerçekleşecek. O yüzden burası birazcık açıkçası daha çok e, ortaklık ya da evlilikle ilgili konuları gündeminize getirebilir. Aynı zamanda e, Güneş'in tabii e, pardon Ayın Jüpiter ve Merkür'le bir açısı olacak. Burası birazcık daha kardeşlerin de işin içerisinde olduğu bazı dinamikleri ön plana getiriyor. Ee, yine tutulma ile ilgili konular açıkçası önümüzde bir seyahat, kısa bir yolculuk yapmak gibi konular gündeminizde olabilir. Ee, bunlar birazcık daha e, sizi meşgul edecek gibi gözüküyor pazar günü. E, genel olarak hareketli bir hafta ve daha çok tutulma konularının ön plana çıktığı ve bunların tetiklendiği bir zaman aralığı. E, sizler açısından kardeşler, kuzenler ve yakın çevreyle ilgili konular daha çok yoğun olacaktır bu hafta. Karşınıza çıkan fırsatları ve teklifleri iyi değerlendirmenizi öneririm. E, keyifli bir hafta olmasını diliyorum. Hepinize iyi seneler.